Yani özellikle rol modellerin videolarını izlemek, onlarla görüşmek bir kişiye ne sağlar, ne gibi fayda getirir?
Bu bahsettiğim işte geçiş döneminde, yani insanların içinde bulundukları konfor alanlarında yaşadıkları dönemde ilgi duydukları iş kolu, hobi, geleceklerini kurmayı, gelecekte yapmayı düşündükleri işle ya da hobiyle ilgili neyse o, onu daha yakından tanımakla ilgili yapılabilecek en bence faydalı şey o işi yapan insanlarla birebir iletişime geçmek olur. Eğer şanslıysanız çevrenizde zaten bunu yapan insanlar vardır ve onlarla birebir konuşursunuz, sohbet edersiniz, artılarını eksilerini tartışırsınız vesaire. Ama ben öncelikle birebir iletişime, ondan sonra da deneyimlemeye çok inanan bir insanım. Ben mesela okuldayken de ödeve çok inanırdım. Çocuklar ödevi sevmezler ama ödev aslında yaparak öğrendiğin modeldir. Ve ben ödevle, yani yaparak öğrenen bir insan oldum ve buna çok inanırım. Hayatta da buna çok inanıyorum. Yani bir şeyi okuyarak, seyrederek, evet ne olduğunu anlayabilirsiniz belki ama onu yapıp yapamayacağınız hakkında hiçbir görüşe sahip olamazsınız yapmadan. Dolayısıyla ben deneyimlemenin çok önemli olduğunu inanıyorum. Ve deneyimlemenin ilk şeyi de, ilk yolda önce bir şeylerle ilgili, o alanla ilgili bir şeyleri okumak, ondan sonra seyretmek, ondan sonra onu yapan insanlarla birebir iletişime geçmek ve onun ince detaylarını öğrenmek, artılarını, eksilerini, zorluklarını, kolaylıklarını. Ondan sonra da hakikaten onu ufak ufak deneyimlemek. Bu anlamda işini sev hakikaten bulunmaz bir fırsat sunuyor bence insanlara. Yakın çevrelerinde ilgi duydukları alanla ilgili birileri yoksa veya varsa bile hakikaten o işin tepe noktasına çıkmış insanlarla belki de görüşmek, konuşmak, onları dinlemek hakikaten çok bulunmaz bir fırsat. Ama bence kesinlikle yeterli değil. Bence onun kesinlikle bir sonraki adımı o alanda kendini biraz geliştirmeye çalışmak ve ufak ufak denemeler yapmaktan geçiyor ki hiçbir şey dışarıdan göründüğü kadar kolay değil. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü kadar seksi değil, güzel değil. Her işin kendi işinde zorlukları var, artıları, eksileri var. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar yapmak istediğiniz şeyle ilgili ekspoze olup onun içine ellerinizi kirletip önce hakikaten bir heykel yapacaksanız ellerinizi kirleteceğinizi bilmeniz gerekiyor. O zaman hakikaten önce bir hamurla onun prototipini yapıp, aa bak benim ellerim kirlendi, ben bundan hoşlandım ya da hoşlanmadığımı deneyimlemek lazım.